Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne mi yapacağız? Bugün göstergemizi krom çerçeve yapacağız. Şu anda ekranda gördüğünüz fotoğraf gibi olacak. Yani B M W'nin beş kasası gibi. Burada ne mi yapacağız? İp led mi desem, ip neon mu desem. Yani onun gibi bir şey var şöyle. Neon birden sipariş ettim. Şöyle ekranı göstereyim. Burada trimleri sökebilmemiz için alet getirmişler. Bunu da kullanacağız. Şöyle bir açalım. Bir dakika. Bunu kullanacağız. Göstergemiz bebeğim gibi. Yani görüyorsunuz. Nokta leke, nokta leke yok. Konuşamadım yine. Şimdi Toyotacı arkadaşlar bunu nasıl yapacağız diye sorarsanız göstereceğim. Ben bunu beş metre olarak aldım. Şu şekilde. Şimdi bunu şöyle ölçeceğiz. Çerçevesine göre. Ona göre de ayarlayacağız. Aynen öyle. O zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar ben ilkin küçük çerçeveleri yaptım bu şekilde gördüğünüz gibi. Büyük çerçeveyi bir deneyeyim dedim. Gayet de güzel oldu benim düşüncem olarak. Sizce nasıl olmuş? Yorumlarda bunu yazarsınız.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear I weighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely.
Arkadaşlar şu an gösterdiğim şekilde yapacağız. Yani olduğu kadar, elimden geldiği kadar size göstereyim dedim. Sizce nasıl olmuş bu şekilde? Bunu kullanırken hiçbir şekilde uhudur, yapıştırıcıdır, benzeri yapıştırıcı eşyalar kullanmadım. Bunu direkt sıkıştırarak yaptım. Bu ikisini altını kesmeden yapıyoruz. Şu ikisini de altını keserek, yani küçüklerin altını kesiyoruz, büyüklerinkini ellemiyoruz. Arkadaşlar biz bunu komple bitirdik. Gösterge camını da taktım şimdi. O zaman arabada nasıl gösteriliyor, nasıl gözüküyor ona bakalım. O zaman arabaya. Evet arkadaşlar, montajın sabahındayız şimdi. Şöyle Toyota'mız da burada. Şimdi arkadaşlar gece fazla gözükmez diye gündüz göstereyim dedim. Çerçeveleri bitti. Montajlaması da bitti. Şu şekilde göstereyim. Şöyle kapatalım. Krom çerçevelerimiz bu şekilde arkadaşlar. Şöyle odaklayalım. Hı. Sizce nasıl olmuş? Bu şekilde. Ayak altı led de yapmıştık. Onu da göstereyim. Bunu hala izlemediyseniz kanalımızda videosu var. Evet, bu kadar. Şöyle çerçevemizi de göstermek istedim. Bu gibi daha çok video gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi günler.